Kulüple kostüm puanlama desteğiniz için teşekkürler, ana klan doldu ve bir sürü arkadaşlık isteği geldi. İsterseniz ikinci bir klan açabiliriz ama orada benim yan hesabım olur, siz kendi kafamıza göre takılırsınız. Yerine geç lan, nereye geliyorsun? Ben pek sevmiyorum bu kostümü. Bu da güzel, biraz nadir bir kostüm. Herkeste var ve kötü bence. En iyi Spike kostümü. Bu da güzel, nadir bir kostüm en sevdiğim Carl kostümü. Bu Belle kostümü de çok iyi. Tatlı ve güzel. Kenji'nin en iyi kostümü. İkinci kostüm puanlama. Yeni geldi, herkeste var ama da çok güzel kostüm. Bu da güzel. Dinamike'ninki de güzel. Bu da Angeleno'nun en iyi kostümü. Boom'u sevmiyorum ve neredeyse herkeste var. Amber'in en iyi kostümü ve eskiden destansıydı. Bu da iyi. İkiye seçmiş ama neyse. Bu da 8 bit ile meteordan kaçma. Yanlış aksesuarı seçmişim ama olsun. Şimdi ise Piper'dan kaçma. Eceliniz geliyor. Dondurmayın lan SSSS. Desteğiniz için teşekkürler. 5000 abone olursak Supercell Creator o olabiliyorum ve Brawl Pass çekilişi yapabiliyorum o yüzden. Abone olup like atın lütfen.